Merhaba video takipçilerimiz. Bugün size yeşil zeytin yapımını anlatacağım. Önce bol suyla yıkıyorsunuz. Yıkadıktan sonra zeytinleri üç yerinden derin bir şekilde çiziyorsunuz. Bu şekilde bidonları doldurduktan sonra ağzına kadar saf suyu dolduruyorsunuz. Tuz veya herhangi bir şey koymak yok. Sade su. Üstünü basacak şekilde dolacak. Sonra ağzını kapatıp bunu 24 saat bekletiyorsunuz. 7 gün bu şekilde her sabah kalktığınızda dünkü suyunu döküp temiz su dolduracaksınız. Amaç acısı gitsin. 7 günden sonra 4-5 tane kadar limon tuzu, 2 avuç kadar kaya tuzu, turşulu kaya tuzu olacak. Yarım bardak kadar ayçiçek yağı dökün. Üzerine de su dökün. Karıştırın. Bu kalan tuzları üzerine böyle dökün ki zeytinimiz fazla tuzlu olmasın. Tuzu çok tuzlu da olmayacak, çok tuzsuz da olmayacak, normal olacak. Her sabah tuzunu bu şekilde kontrol edin. Bakın tuzsuzsa avucunuzda birazcık tuz atın. Tuzluysa gerek yok, birazcık azıcık su dökersiniz. O tuzunu alır. Bunu bu şekilde 15-20 gün bekletin. Veya bir ay bekletin, daha iyi olur. Bir ay sonra yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.